Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Oğlak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili oğlaklar, şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet. Videolarımı beğenerek, abone olmayan arkadaşlar da kanalıma abone olarak destek olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Evet sevgili dostlarım, burada bir yola çıkacaksınız ama biraz daha vakti zamanı olan bir yol. Sanki biraz daha süresi var. Ama çok yakın zamanda kafanıza koyduğunuz o yola çıkıyorsunuz diyebilirim. Yolunuz açık ama zamanı var sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada gördüğüm böyle geçmişine sünger çekmek isteyen birisi var. Keşke hiç yaşanmasaydı diye böyle bir olaydan dolayı pişmanlık duyan birisi var diyebilirim arkadaşlar. Yani ben orada yanlış karar verdim. Keşke bu kararı vermeseydim. Belki bugünkü hayatımda, bugünkü yaşantımda olmazdım diyen birisi var. Çünkü böyle alt tarafı o kadar siyah, o kadar karanlık ki yani böyle geçmişini düşünmek bile istemeyen, evet ben orada bir hata yaptım, bunu yapmamalıydım diyen, pişman olan, nadim olan sanki birisi var arkadaşlar. Kendini suçluyor ama eğer yaşanacaksa bir şeyler zaten yaşanıyor. Buna engel olamazsın. Bunun için hiç kendini üzme. Demek ki yaşanması gerekiyordu. Yaşandı. Orada bırak. Onu hala bugününe taşıma. Bunun yani o keşkeler bugün de sana keşke faydası olsa bak. Ben de keşke diyorum değil mi? Ama yok. O orada bırak artık onu. Yani yaşanması gerekiyordu. Yaşandı diyeceksin. Evet olmasaydı iyiydi ama oldu. Dönüşü yok. Evet, olması gerekiyordu, oldu. Yani onu bugüne taşıma, bugününü huzursuz etme, bugününü mahvetme, bugününün gözyaşını dökme. Anladın mı? Söylediğim o sana. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada biri kollarını açmış sizi bekliyor. Yani sizi davet edecek. Bir arkadaşınız olabilir, aile içinden biri olabilir. Gerçekten sizin dostluğunuza çok önem veren birisi olabilir. Kollarını açmış sizi bekliyor. Siz de ona doğru zaten yönelmişsiniz. Yani bir dostunuzla, bir akrabanızla, bir arkadaşınızla böyle mutlu olacağınız, böyle bir araya geleceğiniz bir ortam olacak sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada hamile bir kadın var. Hamile kadın ya çocuk bekleyen birisidir ya etrafınızda uzun süredir çocuğu olmuyor da işte onun güzel bir haberini duyabilirsiniz ya da hamile kadın yeni güzel müjdeli bir haberdir. Yeni oluşumlar hayatınızda yeni olacaklar, anladın mı? Yeni oluşum en şeydir. Yani hayatınızda bir karar vermişsinizdir. Yeni bir döneme geçiyorsunuzdur. Bu da yani hamile kadın yeni olan, yeni doğan, anladın mı? Hayatınızda yeniden bir hayat.
Yani eskiyi bırakıp yeniye, güzele doğru bir yol alacağınız bir hayat diyebilirim. Evet dostlarım, burada da bakın bir anne var. Bu anne şöyle söyleyeyim, içinde E harfi olan ya da A harfi olan bir çocuğuyla ilgili gerçekten böyle biraz sorun yaşıyor. Yani bu ne olacak, bunun hayatı ne olacak, bu niye böyle yapıyor dediğiniz bir evlatla uğraşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani senin böyle kafanda sorun olmuş. Ya şu işte işi olsa rahat edeceğim ya da ya bu artık evlenmeli, evlense bunun hayatı niye böyle yolunda gitmiyor diye böyle uğraştığınız, tedirgin olduğunuz bir evlat olabilir. Onunla ilgili güzel haberler alacaksınız. Güzel olaylar olacak. Hiç kendini bu kadar üzme. Evet arkadaşlarım, bakın burada işle ilgili güzel bir sayfa var. İşinizle ilgili bir yükselme olacak, bir başarı olacak. Eğer işsizseniz işle ilgili bir olayınız çözülecek. Anladınız mı? Yani işle ilgili bir yükselme görüyorum. Meslekle ilgili bir yükselme görüyorum. Bu atamadır, çalıştığınız iş yerinde yükselmedir. Yani verdiğiniz emeklerin, çabaların karşılığını almaktır maddi olarak. Maddi olarak dediğim gibi işte bir yükselme ya da ikinci bir işe yönelmişsindir. Ya da uzun süredir uğraştığın ama böyle uyuyan bir işin vardır. Yani böyle ağır aksak giden, onda bir fırlama, onda bir yükselme görebilirsin. İşle ilgili güzel sonuçlar elde edeceğim bir olay olacak. Yani böyle temiz, anladınız mı? Bir yükselme, bir mertebe görüyorum burada adeta. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir erkek var arkadaşlar. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bu erkeğin tepesinde duruyorsunuz. Siz bundan biraz daha yükseksiniz. Şöyle söyleyeyim, maddi manevi yüksekte duruyor olabilirsiniz. Bu erkekle ilgili bir karar vereceksiniz. Ya benim param var, evim var ya da işte benim güzel bir geleceğim var, benim yatırımım var. Ama bu beni sevdiğini söylüyor ama ben bundan bir emek göremiyorum. Varı yok ediyor, yardım ediyorum bitiriyor. Ya da ya gel birlikte olalım diyor ama hiçbir şey göremiyorum ben bundan. Yani verdiği bir emeği göremiyorum, bir hediyeyi göremiyorum, bir maddiyatı göremiyorum, tutacağı bir evi göremiyorum. Yani tamam seviyorum diye karşımda duruyor ama bu sen bundan yüksekte durduğuna göre sen bununla ilgili bir karar verme aşamasındasın. Anladın mı? Yani senin çabaladığın kadar onun da çabalamasını istiyorsun. Yani tamam, belki sen daha fazla kazanan bir insan olabilirsin ama sen bir getiriyorsan o da kuruş getirsin ama getirsin diyorsun. Yani böyle bir sorumluluk almasını, hem manevi sorumluluk almıyor hem maddi sorumluluk almıyor dediğim bir insan olabilir. Bununla ilgili bir karar vereceksin ama bu kararı vermek için de bir yola gidip geleceksin. Sanki böyle o yoldan sonra bir karar olacak sevgili arkadaşım. Yani bununla ilgili Bir yol gözüküyor. Ya da bununla ilgili bu gözüken yanlamasına yol bir haber de olabilir. Bir telefonla da olabilir. Anladınız mı? Ondan sonra bir karar vereceksin. Bir sürece geçeceksin. Evet, burada da böyle kardeşlerle ilgili yaşanacak bir sorun olabilir. Sanki böyle onların sorunlarıyla gidip ilgilenmek zorunda kaldığın ama artık bıktığın, yani beni de rahat bırakın, ben yeterince zaten size destek oldum, yardım ettim, maddi manevi her sorunu çözdüm. Yani iyi gününüzde kimse beni aramıyor ama kötü gününde sürekli o telefonlarım durmuyor dediğiniz bir olayla ilgili yine aileyle ilgili gidip bir çözümleme, bir sorun çözeceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir kaz duruyor arkadaşlar. Kaz hem güzel, ben kaz kuş olduğu için güzel haberdir. Anladınız mı? Böyle maddi kazancınızın büyüyeceği de bir haberdir. Yani kaz paradır arkadaşlar. Yani parayla ilgili mutlu olacağınız bir döneme. Ama şöyle söyleyeyim, arkada soru işaretleri de görüyorum. Yani siz uzun süredir belki maddi anlamda bir çöküntü, borç, anladınız mı? Ya da birinden borç aldınız, ödeyemediniz ya da sizden aldılar, bir türlü o paranızı vermiyorlar. Yani bu kas paradır arkadaşlar. Parayla ilgili güzel bir gelişme olacak. Ya birine borçluysanız bu olayı çözeceksiniz ya da size borçları olan birileri varsa ya artık o vermez dediğin anda böyle bir paranın geldiğine de şahit olabilirsin sevgili arkadaşım. Evet dostlarım, burada bir telefon alacaksınız. Bir telefonla birlikte biraz canınız sıkılabilir. Biraz üstlerde laflar duruyor. Ama hiç canını sıkma, yani o kadar işin içine de kendini atma. Bak, biraz sakin kal. Yani böyle bir telefon trafiği başlatma işte. Bir kardeşin arar işte, diğerini ararsın, onu arar. Bir evladın arar, bay öbürünü ararsın, öbürünü ararsın, arkadaşın. Bırak. Herkes bir birey. Bırak. Kendi işlerini biraz da kendileri görmeyi öğrensinler. Anladın mı? Kenara çekilmeyi artık kendine, ben de kendi hayatım için bir şeyler yapacağım demeyi öğret. Kendine öğret. Anladın mı? Yani o telefon trafiği yoksa bir telefonla birlikte o trafiği yine başlatacaksın. Yani bu hayatta her şeyi sen çözmek zorunda değilsin. Biraz kenara dur. Herkes bir birey. Farz et ki sen yoksun. Öyle farz et. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Bakın burada iki tane ayva var. Ayva berekettir arkadaşlar. Yalnız ayva bir de şudur. Zorlu geçen bir olaydan sonra bir kolaylığa geçeceğiniz. Anladınız mı? Yani ayva sarı olduğu için yani genelde böyle sağlıkla ilgili, evlilikle ilgili sorun yaşayan, anladın mı? Böyle geçtiğimiz haftalarda böyle ciddi sorun yaşayan biri varsa bunun çözümleneceğini söyleyebilirim. Hani güzel bir döneme geçeceğini söyleyebilirim.
Evet sevgili dostlarım, burada bakın dağılmış bir yuva görüyorum. Neredeyse böyle dağılıyor. Anladın mı? Ama burada bir toparlamaya geçilecek. Yani aklı selim bir şeyle sanki tam böyle dağılan bir yuva toplanacak diyebilirim. Yani böyle inatlaşmalar falan bitebilir. Yani sen haklısın ben haklısın olayını bitirmeniz gerekiyor. Öyle toparlayacaksınız adeta. Evet dostlarım, burada da arkasını dönmüş bir erkek var. Küsmüş, haneden çıkmış ama şöyle söyleyeyim. Bu tekrar bir yol var. Geri dönüşü olacak bu erkeğin. Böyle küsmüş gidiyor ama tekrardan bir geri dönüşü olacak. Ne o sizden vazgeçiyor ne siz ondan vazgeçiyorsunuz. Evet dostlarım, burada da bir kilit var arkadaşlarım. Kilit kapalı bir olayın açılacağını, yani işinizin, gücünüzün, aşkınızın, bir sorunuzun çözüleceğini söyler kilit. Yani bir olayı çözümleyeceksiniz. Hayatınızda nasıl bir olay var bilemiyorum ama bu olayın çözümlendiğine şahit olacaksınız çok kısa sürede. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.